Feyzullah Canevi.
Süreci bize anlatır mısınız Feyzullah Bey?
Evet, Sakaryaspor'dan sonra Yolkenar Otoparklar Büyükşehir Belediyesi müteahhit firmayla verdi. 2011'de ben 2011'den 2016'ya kadar 5 senelik aldı. Opsiyon olarak da 3 sene kullandı, 8 senedir bir fiil burada faaliyet gösteriyor. Şu anda BELPAŞ'a devretildi. İhale açılmadı, sadece BELPAŞ kendi şey aldı, kendine çalıştırmak için aldı. Dolayısıyla işimiz feshedildi. İş yeri tasfiye edildiğinden dolayı biz bu tazminatlarımızı ve son çalıştığımız 15'er 20'şer günlük yövmelerimizi alamadık. İhbar, kıdem, kullanılmayan izinler, yer verilmeyen yemek paraları, fazla mesailer hepsini biz hakkımızı talep edeceğiz. Fakat yetkili birini bulamıyoruz. Yetkili birine olacak bir şey yok. Ofis olarak kullandığımız Çıracılar'daki makbuzlarımızdan adresteki yerde de herhangi bir şey kalmadı. Bir gecede gelmişler, ne var ne yoksa hepsini toplamış götürmüşler. Muhatap olarak kimseyi göremiyoruz. Bu alacaklarımızdan biz de en az düşündük, taşındık. Burada sorumlu olan kim? Sakarya Büyükşehir Belediyesi. Ulaşım Daire Başkanlığı'na gidiyoruz. Yargı yoluna başvuruyoruz. Ve şu anda arabulucu mahkemeden geldik. Büyükşehir Belediyesi'nde bu sıkıntıyı aktarmaya geldik. Bizim istediğimiz bu kalan tazminatları, madem ki biz Büyükşehir logosunun şeyinin altında biz bu işi yapmışsak, belediyede bunun alacağı en azından alacağı bir teminat vardır mutlaka. Bu teminata ihtiyat tedbir kararı koydurulup en azından tazminatlarımızı, haklarımızı buradan almayı talep ediyoruz. Onun için buradayız.
Sizin gibi kaç mağdur var acaba?
Şu anda diğer giriş çıkış yapanlara da her 15-20'ye yakın. 20 kişi, evet.
15-20 kişiye yakın.
Fakat büyük meblağlar değil bunlar.
Verin bu arkadaşa da bir kağıt.
Çek fotoğraf.